Rüyanızı kıskanacak biri varsa anlatmayın ama Refik Korkmaz var burada. <laughs> Rüyanızı hiç kıskanır mı? Rüyanızı daha da güzelleştirmek için çaba içinde. Ve inşallah bizi izleyen bütün dostlarımız da sizin rüyanızın güzelliğine maşallah der. İnşallah hepsi de hayırlı dualar etsin sizin sağlık tarzınıza.
Amin İnşallah hocam. O rüyayı gördükten sonra ben yoğun bakımda bir rahat nefes aldım. Yoksa ben çok korkmuştum.
Lütfen anlatın bize Sayın Hocam. Hem de ayrıntılı anlatın.
Tamam hocam. Tamam anlatayım hocam. Şöyle bir rüya, uykuda bir ses geldi bana, ses diyor ki biz seni şifalandırdık. Çünkü ben gelmeden önce eğitmeninizden yardım istemiştim. Sonra o ses bana diyor biz seni şifalandırdık, artık korkmana gerek yok diyor. Ama içimden böyle
Şifana vesile olduk. Belki şifana vesile olduk demişlerdir. Şifayı çünkü Allah verir. Biz ancak vesile oluruz. Evet.
o anki bilmiyorum hocam o heyecandan. Sonra içimden böyle siyah siyah böyle nasıl desem simsiyah böcekler, demir parçalar ne var ne yok hepsinin böyle duman şeklinde uçtuğunu gördüm. Sonra şeyle gözümü açtım. Böyle bir rahatlamışım, böyle bir ferahlamışım. A dedim ben herhalde dedim bana bir çalışma yapıldı, bir şeyler oldu dedim.
Peki sonradan hocalarımızla konuştunuz mu? Yani durumunuzu bize bildirmiş miydiniz? Hocalarımıza bildirmiş miydiniz?
Evet hocam bildirdim. Biz dedim toplu olarak grup şeklinde sana bir çalışma yaptık dedi hocamız. Ondan iki tane hocadan yardım istemişti. Hocamız
İsimlerini söyleyin burada. İsimlerini de söyleyin buradan teşekkür edelim onlara.
öncelikle Emel Bozdağ hocamıza söylemiştim. O mesaj olarak göndermişti. Kübra Gügercin hocamıza söyledim. O tekrar dönüş yapmış bana ama benim telefonum olmadığı için elime vermedikleri için telefonu çıkınca hastaneden mesajını okudum. Geri dönüş yaptım. Biz dedi sana gönderdik dedi. Çok sevindi. Ruhumuz dedi gelmiş. Ondan sonra Kübra hocamdan iki eğitim aldım hocam.
Emel Bozdağ hocama şükranlarımı sunuyorum. Ve
Kübra hocamızdan.
diğer hocamız Kübra Gügercin hocamıza şükranlarımı sunuyorum.
Evet.
Ellerine yüreklerine sağlık. Allah razı olsun onlardan.
Allah razı olsun hocam. O kadar minnettarım ki ben durup durup hem size hem Kübra hocama o kadar çok dualar gönderiyorum ki yani anlatamam.
Lütfen telefon burada kalsın.
Tamam hocam.
Siz öbür odaya gidin. Yarım dakika sonra gelin. Ben bir şeyler konuşacağım, duymayın. Telefon burada dursun.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Değerli dostlar, bakınız şimdi şifasına bizim eğitmenlerimiz vesile olmuş mu olmamış mı şöyle anlayacağız. Ki zaten oldular da. Geldiğinde bize anlatsın. Hocam yoğun bakımdayken bizler onun şifasına vesile olmuş muyuz? Hocalarımız onun şifasına vesile olmuş mu? Nasıl vesile olmuşlar onu anlatsın. Şu an mesela bizi duymuyor. Duymadığı halde sorumuza nasıl cevap verecek? Ama fizik beden duymaz, ruh her şeyi duyar. Şimdi ruhu gelip bize cevap verecek. Haydi bakalım. Geliniz, geliniz, geliniz.
Geldim hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Konuştuğumuzu duydunuz mu?
Hayır hocam.
Haydi bakalım. Lütfen gözünüzü kapatınız. Gözünüzün önüne ne gelirse bize anlatın.
Beyaz beyaz önlük giymişler, koşuşturuyor insanlar. O, panik halinde. Ben kendimi gördüm hocam. Böyle bir kenara böyle saklanmışım, böyle bir korku şeklinde böyle. Böyle eski bir bina, eski bir binanın içinde böyle beyaz önlük giymiş insanlar koşuşturuyor. Yani yardım bir çığlığı var bir şey birilerinin. Ama ben de panik olmuşum. Ay tüylerim <laughs> diken diken oluyor. Böyle bir perdenin arkasında böyle gizlenmişim hocam, onları izliyorum. Yani ne yapıyor bunlar diye. Koşuşturmuşum böyle. Onlar koşuşturuyor, ben izliyorum. Böyle titriyor. Sonra arkamdan bir tane bir el geldi hocam. Böyle bir el beni sırtımı böyle sıvazlıyor şu an. Ben böyle sakinleşiyorum, böyle sakinleştim. Beni elimden tuttu. O şey böyle çok güzel bir koltuk üzerinde oturtturdular beni. Etrafımda beyaz önlüklüler ama beyaz önlüklüler böyle çok güzel yüzleri var. Ve hepsinin yüzü de aynı. Aynı tipteler. Ay, çoğalmış bir insan yani gibi. Hepsi benim etrafımda böyle ellerini tutmuşlar, dualar ediyorlar hocam. Dualar ederek geziyorlar. Ve onlar dua ettikçe ben ay çok şey oldum. Üf. Böyle şey yapıyorum. Onlar dua ettikçe ben nasıl desem biraz daha böyle bir aklım başıma geliyor gibi böyle sakinleştim böyle. Nefes alıyor.
Nefes alabiliyorum hocam. Yani nefes benimle ne alaka şimdi <laughs> anlamadım. Nefes alıyor. Zaten alıyormuşum da daha güzel nefes almaya başladım hocam. Böyle mutlu. Şu an şey yaptılar bana.
Sizi can kulağıyla dinliyoruz. İnternetten düşmediniz. Siz can
Tamam hocam. Şu an bana şey bir tanesi böyle uzun saçlı böyle güler yüzlü bir bayan geldi. Beyaz önlüklü. Bana mor mor şey giydiriyor. Bluz giydiriyor. Şu an üzerimdeki mor gibi. Mor bir tane şey giydim hocam böyle. Upuzun bir elbise giydim. Başıma mordan bir taç taktılar. Ay nasıl güzel. Ben de şey oldum hocam. Bana bir şey, bir değişik bir tip geldi bana <laughs> yani. Yüzüm gülüyor, mutlu oldum. Yani hani böyle eski filmlerde taç giydirirler ya hocam, bana taç giydirdiler. Mor bir tane böyle uzun elbise giydim. Morlu şeyli böyle eflatunlu tacım var. Saçlarım böyle, saçlarım da uzadı. Çok güzel oldu hocam. İşte etrafımda da geziyorlar hala
Evet.
böyle. Kaldırdılar beni. Başka bir koltuğa oturdum. Sonra şey böyle bir perde gibi, kapı gibi işte bir şey var. Onu açtılar, oradan çıktılar gidiyorlar. Ben kaldım orada.
Peki orada kimler var size yardım eden? Ben var mıyım mesela?
Ben orada Kübra hocamı gördüm hocam. Bir de yüzleri hep birbirine benzeyen bir tane de zaten herhalde bu sizsiniz hocam, değişik giyinmiş. Ama siz, o da beyaz. O da beyaz giyinmiş ama farklı. Tam net değil yüz.
Beley, beley, gözünüzü açınız. <laughs>
Ay uf anam. <laughs> Terledim ben, su gibi terledim.
Size ne sorduk biliyor musunuz Sayın Hocam?
Ne sordunuz hocam?
Ve Şeyma
Hepsi beyaz giyinmiş. Evet.
ya
Hocam şey düşündüm şu an, hep beyaz giyinmiş ya. Beyaz da saflığı, temizliği temsil ediyor. Yani Refik Korkmaz eğitimini alan insanların saf ve temiz kalpli olduğunu anlatıyor bence bu.
elbette Allah razı olsun.
Ay vallahi. Vallahi sizden de Allah razı olsun hocam. Çok iyi geldiniz yani. <laughs> Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum şu an. Şoka girdim ben. <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim?
Yoğun bakımdaki lütfen her şeyi söyleyiniz.
Şey bu etrafımda dönen o beyaz giyinmişler, hepsinin yüz şekli şey aynı, böyle çocuk bebek yüzü. Tipleri hep aynıydı.
Birbirlerine benziyorlardı.
Evet. Hızır,
Sonrasında bana kıyafet giydiren Kübra hocam oldu.
Allah razı olsun ondan ve herkesten.
Evet. Amin inşallah. Olsun hocam, bu çok değerli bir bilgi. Yani size yani siz biliyorsunuz da kimseye anlatamam ya, o kadar değerli ki. Yani alan biliyor, yapan biliyor. Yani illa ki de almaları gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Bu
Alınması gerekiyor.
yani bir insan kendisine hediyeler alır. Siz gider kendinize bir ayakkabı alırsınız, bir elbise alırsınız. Ne bileyim bir araba alırsınız, kendinize bir hediye alırsınız.
Evet.
Peki lütfen söyleyin, Refik Korkmaz eğitimleri bir ayakkabıdan, bir elbiseden ya da bir arabadan daha değerli mi değil mi?
Çok değerli hocam.
Yani şu an
Bir örnek vereyim size. Ben
yaptığınız, zaten şu an verdiğiniz örnek en güzel örnekti. Ama bir başka örnek daha veriniz lütfen.
önceden alışveriş yapmayı, giyim, kuşam, süs püs çok severdim hocam. Şimdi hiçbir şeyde gözüm yok. Yani hiçbir şeyim olmasa da olur ama bu eğitimler bana değişik bir şey kattı. Yani anlatamıyorum, dile getiremiyorum ama hocam çok güzel bir şey. İsterse hiçbir kıyafetim olmasın, huzur veriyor bana bu. Bu eğitim benim içime huzur veriyor. Bir şey olduğu zaman hemen ne yapabilirim diye bunu araştırıyorum, yapıyorum, kendimi rahatlatıyorum. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Yani yeme, içme ne ki yani, giyim, kuşam. Hiç önemli değil bu eğitimin yanında. Yani size anlatamıyorum. Ben
Ya Kübra Hocam size eğitim vermeseydi, yani tanışmasaydınız? Ya ben bu sistemi geliştirmeseydim, Kübra Hocam size ulaştıramasaydı? Yani şunu söylemeye çalışıyorum Sayın Hocam. Eğer sizin vaktiniz varsa siz de eğitim verin insanlara ki sizin hayatınızdaki değişiklik ve güzellikler başkalarına da ulaşabilsin.
sizin eğitim sayesinde ne yeteneğim varmış diyorum. Refik Hocam sayesinde çıktı diyorum ya. Allah razı olsun. Her zaman duamdasınız hocam. Her namaz kılışımda arkasından siz geliyorsunuz duamda.
Yemin et, ne kadar zaman?
Vallahi hocam unutur. Kübra hocam siz. Asla unutmam bu şeyi. Her duamda varsınız.
Allah razı olsun. Arkadaşlar görüyorsunuz, yemin ediyorum ben hocamızın böyle bir şifasına vesile olduğumuzu, eğitmen arkadaşlarımızın böyle bir şey yaptığını bilmiyordum. Hocamızın bana dua ettiğini de bilmiyordum. İşte bilmediğim nice böyle güzel işler var. Allah sizden razı olsun. İyi ki bu sistemi kurmuşuz. Ne güzel.
Evet, Allah razı olsun hocam.
Sürekli sevap getiren, sürekli güzel dualar getiren bir sistem kurmuşum aslında.
Aynen.
Hem eğitmenlerimize hem bize.
Evet hocam, çok güzel.
Vallahi çok çok mutlu oldum. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun hocam. İyi ki geldiniz. İyi ki karşıma çıktınız ya. Tesadüf çıktınız ama. <laughs> Ya iyi ki bulmuşum sizi.
Beli beli. Selamlar, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Selamlar, saygılar benden hocam.
Sandık otanız sonsuz olsun, uğurlar olsun Sayın Hocam.
Sonsuz olsun. Hoşça kal hocam.